Bu adam daha sistemliydi yani, anlatabiliyor muyum? Daha sistemli çalışıyordu yani. Fidanlarını gördüm, on numaradı. Ben ona biraz mana buluyorum ya da delicesine biraz mana buluyor, bilmiyorum.
Evet.
Çünkü üstü aynı. K yedi üst. Altı.
Yani benim bağımda niçin yaprak yok deyip üzülmemek gerekiyor.
Baksana.
Çünkü bayağı salkıma çalışmış.
Baksana.
Salkım çok, evet maşallah. Bayağı bayağı çok.
Acayip bir şey. Yani bu burası bir tuhaf.
Uzunluklu.
Neden her sene böyle burası?
Evet çok.
Baksana ya.
İlk etapta şöyle bir bakıldığı zaman hiçbir şey görünmüyor.
Hani sanki zayıf gibi duruyor.
Yaprak falan yok gibi, zayıf bir bağmış gibi görünüyor ama aksine,
Baksana. Şuraya bak. Çekim yapıyorsun gene yoksa?
evet, aksine bayağı salkım açısından, yani şunu bir tutarsan sana verir.
Ya. Ne yaptın?
Ah, pardon. Maşallah. Salkım olarak çok çok iyi.
Bunu bilmiyorum yani, bu büyük ihtimal o adamla alakası var bu işin.
Olabilir.
Neyse, Allah razı olsun, güzel fidan vermiş bize.
Evet, salkım uzunluklarımız gayet yerinde. Yani bağımda yaprak yok diyenler üzülmesin. Önemli olan salkımımız şu anda. Şuraya bak.
Güzel güzel.
Evet, yani mücadelemizi vereceğiz. Ve salkımlarımızı şişireceğiz. Büyüteceğiz.